Dijital trendlerde İnanç Ergülen bizlerle birlikte. H T spor nokta com spor müdürü İnanç Ergülen'le birlikteyiz. İnanç, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Ee, bugün bizlere neler hazırladın? Öncelikle web sitemizde başlayacağız. Ardından da sosyal medya üzerinde en çok paylaşılan, e, ilgi çeken e, paylaşımlar, görüntülerle devam edeceğiz.
Evet.
Söz sana bırakayım.
Tabii ki H T spor nokta com'da birinci manşetimizde Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ H T Spor'a konuk oldu. E, kürsü programında Türk futbolunun sırtı yere gelmez başlığıyla açıklamalarda bulundu. Manşetimizin birinci sırasında Üstündağ'ın açıklamalarına yer verdik. İkinci manşetimize bakacak olursak Mourinho'nun listesi ortaya çıktı. Mario Branco harekete geçti. Bu bir transfer haberi. Dış basın kaynaklı bir transfer haberi. Mourinho'nun iki oyuncu talebinde bulunduğu şeklinde bir transfer iddiası. Bu oyunculardan bir tanesinin ismi de Barcelona'da forma giyen Ansu Fati. E, tabii transfer haberi olunca her zaman dikkat çekiyor, ilgi çekiyor.
İlgi çekiyor.
E, bu yüzden ikinci sırada bu haberimiz var. Üçüncü manşetimize bakacak olursak spor dünyasını buluşturan açılış. Ee,
Gerçekten çok kıymetli isimler var. Şöyle biraz sonra biz de detaylıca vereceğiz ama yani Türk futbolunun e, ve yani camiaların önde gelen isimlerinin e, buluşması çok kıymetli Beşiktaş ev sahipliğinde. E, çok da güzel detaylar var. Rahmi Koç'la Dursun Özbek arasındaki esprili diyalog okuyorum şu anda.
evet,
Ben de merak ettim. E, daha sonrasında e, yayından sonra ben de okuyacağım.
memnuniyetle. E, dördüncü manşetimizde ise tabii Messi durdurulamıyor. altı sıfırlık Bolivya galibiyetinde üç gol iki asistle geceye damgasını vurdu. Trendlerde de yine Messi'ye yer vereceğiz. İkinci alanımızda ise İngiltere'de Thomas Tuchel döneme artık e, resmi açıklama bekleniyor diyebiliriz. İkinci alanın ikinci bölümünde ise Galatasaray mağazacılık sektörüyle ilgili tabii bir mali genel kurul gerçekleşmişti. Onunla ilgili olarak halk açılacağı, halka açılacağı yönünde bir haber Çağatay Çelik imzalı. H T spor nokta com'da bugünlük bu haberlerimize yer verdik.
Dijital trendlerde neler var?
Dijital trendlerimize geçecek olursak tabii birinci sıramızda Barcelona'nın efsane kadrosundan aktif futbol hayatına devam eden sadece iki isim kaldı.
Merakla bekliyoruz.
Bu da yine H T Spor Instagram hesabı tarafından hazırlanan, arkadaşlarımız tarafından açılan bir içerik oldukça e, dikkat çekti. Busquets ve Lionel Messi, tabii ki ikisi de e, şu anda aynı takımda forma giyiyorlar. Inter Miami'de. Birinci sırada bu var.
Eski dostlar de diyebiliriz başlığına.
Güzel paylaşım olmuş. Elinize sağlık.
E, ikinci trend bölümünde ise Bayern Münih'te Gnabry ile Pavlovic'in bir challenge var. Bayern Münih resmi hesabının kendi paylaştığı bir video. E, topu, bu korner denir bunlara, üstteki o e, tenis topunu vurmaya çalışıyorlar.
Einfach nur gerade.
Çok zor değil İbrahim abi sanki.
Ja, geht doch.
Metin Hoca'ya sor. Metin Hoca bu
Hocam?
İbrahim abi niye ona soruyorsun?
işleri daha iyi yapar.
Ben
Hayır, ben şimdi yakın yakın tarih
E şimdi hani aktif futbolculuktan
ama ben daha
şey ya hocam. Ben senden daha önce ama hocam şimdi ben senden daha önce bıraktığım şey daha sonra bıraktığım için.
daha yakın. Onun için.
her yerde bu neyse.
Ya hocam bunu çok rahat yapardı yani. Vallahi ciddi söylüyorum.
Bak.
Ama yani basit geliyor bana şu anda. Bir gün buraya getirip denesek mi acaba?
Minyatür kalede de böyle atılırdı.
Bana da çok zor zor mu hocam?
Değil.
Zor değil gibi geldi bana da yani.
Yok canım. Niye?
Yani mesela şeyin diğerini yaptığı
Zor değil yani, doğru açıyla.
Kimle kim onlar?
daha zordu ya.
Ben an... kim o oyuncular kim?
Alex'le Sergi.
Münih'in.
Serge Gnabry, Alex Pavlovic, Alexander Pavlovic.
Bu görüntülerden sonra takıma bile giremeyebilirler.
Evet yani.
Bence iyi bir şey yapmamışlar.
Evet. Kulüp hesabı da paylaşmış.
Öyle.
Yani ben yaparım onun için.
Hayda.
Yani netim bu konuda.
Sergi çok enteresan yani.
Yani ama umursamadan vuruyor biraz gibi geliyor bana.
Zorla mı yaptırılmış acaba?
He?
Zorla mı yaptırıldılar acaba?
Yok yani hızlıca atıyor.
Yani dikkatli değil mi hocam?
Yani biraz daha dikkat isteyen bir konu
Dikkatli vurduğunda çok yani şey olmaz.
Yani ikincide, üçüncüde en azından yani.
olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii Sergi çok burada <laughs> yaklaşamamış bile ya.
Bir sonrakinde ne bizi bekliyor?
Bir sonraki trendimizde ise gelsin ekranlara. Evet, yine bir sosyal medyada
Gut, ich sag mal jetzt her. Sag mal nochmal her. Zum oh mein Gott!
seni seveceğim bir tarz vuruş.
Evet.
Bana niye baktın?
Ich dachte, der wäre im Aus.
Ben ne bileyim, sorarsan hocaya sor da bana sorma yani.
Sag mal nochmal her.
Hocam,
Zum oh mein Gott!
Nefis.
X'e sordum bu sefer.
O nefis nefis vallahi.
Çok klas.
Ama işte kaçıncı denemede bunu başarabiliyor?
Evet.
O da önemli.
Tabii gol olanı çekme atınca güzel oluyor.
Evet. Yani şimdi herkes oraya odaklanıyor ama. Bakışta efsane. Bir sonrakinde ne var?
Bir sonraki trendde ise e, dört dijital içerik üreticisinin kendi arasında yaptığı challenge, e, penaltı, free kick ve sonunda sürpriz bir atışlar olacak.
Oo.
Hmm.
Deniz bunu Galatasaray'da Erik Gerets yaptırıyordu ama şöyle yaptırıyordu hocam. Kaleden uzakta başlıyordun.
E, evet yani.
Adım vuramayana adım adım. Hani artık dibe gelenler artık mahcup oluyor yani.
Tabii tabii. <laughs>
Şuradan da mı gol atamıyorsun diye. <laughs> Bu antrenmandan sonra falan bunlar keyifli oluyor oyuncuların.
Biz hani amatörde oynarken tabii haddim değil <laughs> oraya giriyorum ama biz de en fazla penaltı yarışması yapardık idman sonrasında. Hani kazanan atanlar devam ederdi, atamayanlar elenirdi. Ondan sonra öyle keyifli geçerdi ama yani tabii bir Galatasaray'da farklıdır.
Ya sen şimdi ya hocam bir şey mi diyor?
<laughs>
<laughs> Neyse bir daha bir örnek vermeyeceğim yani.
Burada tabii kazanan iki numara oluyor. Bütün hepsini gole çevirerek.
Bu niye böyle bir şey yapmış, gitmiş durmuş.
Keyifli olmuş. Bir sonrakine geçelim.
Beşinci trendimize geçelim. Bu bir e, antrenman. on dört yaşında bu kaleci. Sınırları zorlayan antrenman diye paylaşılmış. Dün de bir tane bir kaleci antrenmanı vardı yine.
Evet.
Çok bakınca önümüze daha fazla düşüyor bizim de herhalde.
Murat Hocam da Murat Şahin de rövaşata attığı videoyu yollayacaktı. Buradan hatırlatalım eğer.
Yollamadı.
Murat abi, biz Adanaspor'da beraber oynadık Murat abiyle.
Çok iyi rövaşata atarım dedi.
Murat abi şeydi zaten mesela antrenman sonunda çift kale oluyordu ya.
Hep oynardı. Ben şeyi de söyle, o, o, yani onu da söyle de iyice yani.
Hep ben oyuna gireceğim, santrafor oynayacağım yani. Hocam da teknik direktör <laughs> beraberdik yani ekip.
Ve herhalde Türkiye'nin en çabuk kalecisi olabilir Murat.
<laughs>
Murat Şahin.
Murat Hoca.
Değil mi İbrahim?
Tabii tabii.
Hani bir or şeyde, ha hoş onun o çabukluğu bize e, en önemli maçta bir olumsuzluk olarak yansıdı.
Şeyi de şampiyonluk maçı bak çok
Şöyle Konya ile oynuyorduk. Beraberlik Konya'ya yarıyordu. Yani bizim kazanmaktan başka bir çaremiz yoktu. bir sıfır öne geçtik. yirmi beşinci yirmi altıncı dakikada bir kontra yedik. Murat gerçekten çok çabuk bir kaleciydi. Orada biraz geç kaldı. Ee, rakibe geldi topu uzaklaştırmaya çalışırken kırmızı kart gördü ve on kişi kaldık.
atıldı.
Ve bir sıfır sonra bir bir oldu maç. İlk yarı biz bir bir oldu değil mi?
bir bir oldu hocam ilk yarı.
İçeriye girdik, hani on kişi kalmışık. Beraberlikte Konya şampiyon oluyor. İşte o, o, o maçta bir oyuncunun, yani takımı da iki oyuncuyu da söyleyebiliriz.
İki oyuncu hocam değil mi?
Yani bir takımın kaderi <laughs> gerçekten kaderiyle nasıl olumlu anlamda oynadığını gördüm.
Bizi söylemeyecek de neyse. İki, iki tane.
Birisi Necati Ateş, diğeri de Altan Aksoy'du.
Altan abi. Altan Aksoy.
O on kişilik takım ikinci yarı sanırım beş bir mi ne bitti maç ve şampiyon olduk biz.
Ya tamamen şöyle oyun oldu. Yani biz artık geride bekliyoruz, eksiyiz ve kazandığımız topları bu ikisine veriyoruz.
Evet.
Ya gerçekten iki tane oyuncu bütün savunmanın düzenini alt üst etti.
Ya
Eksik beş iki değil mi? beş iki yendik öyle bir şey. beş bir.
ben beş bir hatırlıyorum ama
Ya beş bir ya beş iki yendik.
Allah, güzel, güzel.
Murat abi de hani Murat abinin o rovaşata işleri de çok vardı.
Güzel.
Hep önde oynama <laughs> ben şahidim yani o vuruşlarına.
Bekliyoruz. Yani Murat Hocam'dan da bekliyoruz. Bir sonrakine geçelim.
Bir sonraki e, videomuza geçecek olursak, e, İngiltere'de alt yaş grubunda atılan bir gol. Bunu izledikten sonra aslında yorum yapmak çok daha iyi olacak.
O.
Tam bir Ümit Karan golü.
Arkadaşları da çok şaşırıyorlar atılan gole burada.
Bu arada bir son dakika var. E, Milot Rashica'nın uyluk üst iç adalesinde gerilme ve ödem tespit edildi. Onu da izleyenlerle paylaşalım. Beşiktaş'ta milli takımda sakatlanan Milot Rashica'nın uyluk üst iç adalesinde gerilme ve ödem tespit edildi bilgisini de iletelim. Buyurun aç. Bir sonrakine.
Bir sonrakine geçelim.
Evet, geçelim.
E, Scaloni'nin Messi ile ilgili sözleri
En un momento yo me siento y hablo con Pablo y le digo, bueno, eh, esto es, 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 es maravilloso disfrutar esto, poder estar sentado en este banco de suplente y ver las cosas que hace y que su equipo acompañe, porque al final el equipo tiene que acompañarlo y era, es algo maravilloso y, y no para de sorprendernos.
ne kadar ne kadar geç bırakırsa o kadar iyi olacaktır. Onu izlemekten hala keyif alıyorum şeklinde bir açıklama.
Así que que juegue hasta que, que pueda, es lo único que le, que le pido, porque es, es una, un placer, un placer verlo y, y tenerlo dentro de una cancha.
Tabii dün üç gol iki asist yine geceye damgasını vurdu. Ee, biz de burada e, hem sitemizde hem trendlerde sosyal medya hesaplarımızda da Messi'ye yer verdik.
Bir sonrakinde ne var? Ne bekliyor bizi?
Bir sonrakinde evet bazen e, hep güzel şeyleri paylaşıyoruz ama
Yine yakın çekim. Zemin?
bu kez olmuyor.
Ya bunun zeminle bir alakası yok da.
Siz, siz, ay yok yok, zemine şaşırdım ben ilk başta.
<laughs> Yani ben de zeminle ilgili bir şey olacak zannettim de.
Evet.
<laughs>
Zeminle hiçbir alakası yokmuş.
Hani hep çok deniyorlardır, yapıyor, paylaşıyorlardır.
Evet.
Diyoruz ya bu ona.
Vursa gol olsa paylaşırlar.
Futbolcu da olmayabilir onlar yalnız.
<laughs>
<laughs> Gerçekten hani. Ya kale varmış pardon.
Yani burada burada yok.
Karşısındaki de şaşırdı.
Hayır, bu da pek futbolcuya benzemiyor.
Ay ondan bence diğeri de daha iki numaranın yaptığı ondan <laughs> daha betermiş.
Bak ters tarafa gitti orada.
Nereye gidiyorsun arkadaş?
Savunma, savunma biraz daha enteresan.
Evet.
Hayır hocam bak kaptıktan sonra bak.
İşte onu diyorum ya,
Bak. <laughs>
Yani artık
savunmanın yaptığı daha enteresan. Ne?
Hayır bak şu, şu, şu hamle çok güzel bak.
Bak. O bak ya bilinçli olarak oraya gidiyor.
<laughs>
Demek bu itiraz işleri her yerde var. O da itiraz ediyor.
Orada da var ya.
Yaptığına bakmıyor, itiraz ediyor.
Hayır bir de dikkat et önce bir gözüne bakıyor. Karşısındakini de yanıltmaya çalışıyor yani.
kendi de gülüyor bu arada <laughs> düşmesine. Bir sonrakine geçelim İnanç bakalım.
Bir sonrakine gelecek olursak e, bir değişik bir futbol sahası. Kaleler orada kaya olduğu için <laughs> çizgiye
Evet, bir fark. Orada duvara mı çizmişler?
duvar olduğu için evet kale oradan şey yapıyor.
Duvar, kale.
Kalelerin yeri de farklı. Şey alandan dolayı böyle.
Buradan futbolcu çıkar.
Her şey çıkar.
Buradan futbolcu çıkar.
Hocam bunun üzerine var ya zaman yetmiyor.
Korneri nasıl kullanıyor yazmışlar
Değil mi?
Gerçek.
e, yorumlarında.
Yani bir de demeyeyim demeyeyim diyorum da ya şuradan kes, yine kaleyi şuraya al, yine eşitle dikdörtgen sağın olsun hocam. Yani bu fanteziye ne gerek var?
Ama o zaman ama o zaman bu görüntü olmazdı işte. Almazdık o zaman bunu.
O zaman trendi almazdık.
Evet.
Bilmiyorum, bana e, hani simetrik şeyim yok tabii, e, takıntım yok ama çok rahatsız edici bir görüntü benim için. Bir sonrakine geçebiliriz.
Geçelim.
<laughs>
Bir sonrakinde ise e, bu videoyu da korner atışı uzmanı olarak paylaşılıyor.
Aa.
İzleyecek olursak burada bir herhalde engebe var, onu düzeltiyor herhalde hoca.
Düzeltiyor mu bozuyor mu? Bence aç.
Bence şimdi göreceğiz hoca.
<laughs> Ya nasıl düzeltiyor?
Aa.
Öyle düzeltme oğlum.
E ben direkt gol olacak zannettim.
Hayır.
İnanç bizi trollemeye başladı artık.
Ben de ne zannettim biliyor musun?
Aa.
Hani buna rağmen herif öyle bir vuruş yapacak ki.
E, gol olacak diye bekledik.
Yani şimdi bir kere zaten hocam şu yaptığın <laughs> şey ne senin yani? <laughs> Ayağını vurursun abi.
O şey yani topun altına daha fazla gireyim kazması mı?
Evet.
Tamam da. Ay arkadaş ya.
Yani şiddet yok.
Baksana hocam. Bilica yıllar önce yaptı ya bir penaltıda Fenerbahçe'deyken.
Anlamsız. Evet. Bir sonraki ve son sanırım.
Son e, trendimizde ise kim
Hangisi?
Frikikçiler.
kullansın dakika doksanda?
Beckham.
Juninho ya. Hiç düşünmem ya.
Ronaldinho, Nakamura, Beckham, Juninho.
Hocam, hocam e,
Bence hocam.
Direkt Ronaldinho.
teknik direktör sensin. Kime veriyorsun?
Direkt direkt Ronaldinho.
Ronaldinho.
Ben de Juninho diyeyim bari.
Ben Beckham'ın
Juninho ikimiz.
Kim diyorsun?
İkimiz Juninho'da kaldık.
Beckham'ın dersleri vardı internet üzerinde. Nasıl frikik kullanılır diye artık jübilesini yaptıktan sonra defalarca izlemiştim hocam. Yani ben hiç bakmam, kimseye bakmam.
Öyle mi?
Diğer isimlere de bakmadım zaten. Direkt Beckham'a verdim. En iyi yerli frikikçi Ümit Hocam.
Şu an mı o? E,
Genel olarak hani böyle aklınıza gelen, onu da sorup dijital trendi noktalayalım.
Sergen geldi aklıma hemen ama.
Yani direkt Sergen gelir akla yani.
Düşünüyorum ama zorluyorum.
Selçuk İnan.
Selçuk İnan var. Hami Mandıralı ama Hami Mandıralı uzaktan sert
Evet evet.
Sert.
vuruyordu.
Evet.
Hami Mandıralı vardı. Sergen Yalçın.
Altan iyi atardı. Altan Aksoy iyi kullanırdı.
<clears throat> Evet. Altan abi de iyi.
Necati'nin pek yoktu herhalde değil mi?
Yok. Yani vuruşları iyiydi ama öyle öyle frikik işini
Ama ilk hemen Sergen geldi benim.
Sergen geliyor evet.
Niye onu yani direkt o
İlk Sergen geliyor akla.
Burak Yılmaz'ın da bir iki tane vardı, attı böyle uzaktan.
geldi.
Selçuk Hoca da gelir, Selçuk İnan benim aklıma.
o daha evet.
Evet evet.
Ama Sergen Hoca yani Selçuk'tan daha iyi gibi geliyor bana.
Evet.
Yani ben de bir adım öne geçiririm. Aklımı şöyle düşünüyorum aynı zamanda ama Sergen Yalçın bu işin vakkosu ve iyi isimlerinden biridir diyebiliriz.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Evet. Ee, devam edelim ve sona erdi.
Son trendimizdeki son görüntümüzde soruyla bitirdik.
Son son trendimiz. Evet. Ee, çok sağ ol. Her zamanki gibi harika bir içerik hazırlamışsın bizler için. Ee, yine hafta içi her gün satır arasında e, dijital trendlerde birlikte olacağız diyelim. E, dijital trendde bugün de sonuna geldik. Satır arası devam ediyor.